Ee, güzel bir akşam ve güzel bir toplulukla bir aradayız. Çok mutluyum. Ee, belki birçok açılış, birçok buluşma e, içerisinde oluyorum ama elbette burada e, dünyayı birleştirme gücü en yüksek olan sanatın e, aracılığıyla e, bir araya gelmemiz başka bir e, boyut. E, bu açıdan bütün konuklarımızı e, hem çok değerli başkonsolosları hem yurt dışından gelen çok kıymetli misafirlerimizi ve elbette İstanbul'umuzun çok değerli sanatçıları, sanat dostları, hanımefendileri ve beyefendileri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eşsiz bir şehirde yaşıyoruz. Gerçekten çok farklı, çok güçlü bir şehirde yaşıyoruz. Coğrafyasıyla, kültürüyle, görkemiyle, tarihiyle. İstanbul sekiz bin beş yüz yıllık mirasıyla kendi başına dünyanın en güzel sanat eseri. İstanbul'da kültür ve sanat şehrin en önemli hayat kaynaklarından birisidir. Hepimiz bu kaynağı beslemek, güçlendirmek, yaygınlaştırmak ve hatta bütün dünyayla paylaşmak e, konusunda sorumluyuz. Biz bu sorumluluk duygusuyla beş yılda gerçekten büyük ve önemli işler yaptığımıza inanıyoruz. <clears throat> Bugün İstanbul tarihinin en çok restorasyon yapılan dönemini yaşıyor. İstanbul'un kültürel mirasına sahip çıkıyor ve bu şehrin kadim tarihini günlük hayatımızın bir parçası haline getirerek hissettiğimiz, yaşadığımız, paylaştığımız ve değerini bildiğimiz bir modele geçiyoruz. İstanbul'a daha önce hiç olmadığı kadar çok sayıda ve çeşitlilikte kültür sanat mekanları kazandırdık. Elbette kazandırmaya devam edeceğiz. İstanbul'umuz tarihi ve kültürel potansiyeline yaraşır bir şekilde dünya ölçeğinde bir sanat kenti haline geliyor. Hak ettiği yeri çok yakın bir zamanda elbette ki yakalayacak.
İstanbul aynı zamanda bir yandan kültür ve sanatı her yerine taşırken bir yandan da dünyanın sanatsal ve kültürel üretimin en özel örneklerini de bu şehrimizde insanlarımızla ve konuklarımızla buluşturuyoruz. Bugünse dünyanın en çok ziyaret edilen, en saygın müzelerinden birisi olan Tate'in çok özel koleksiyonlarından birini İstanbullu sanatseverlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Dünyanın en önemli sanat kurumlarından birisi olan Tate'in bu koleksiyonunda yirmi bir ülkeden elli yedi sanatçının tam doksan beş çok özel eseri bulunuyor. Bu sergi Türkiye'de hayata geçirilen bu çaptaki ilk ve en büyük uluslararası sergi olma özelliğini de taşıdığını belirtmek isterim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bugün olduğu gibi uluslararası kültür işbirlikleriyle Türkiye sanat dünyasına hamilik yapması, İstanbul'umuzun kültür zenginliğini arttırmak için diğer kurumlara yol açması beni gururlandırıyor. Bu sergiyle birlikte İstanbul'un uluslararası sanata ev sahipliği yapma niteliği daha da pekişecek ve yarınlarda daha güçlü hayaller kurmamızı, daha güçlü projeler gerçekleştirmemize destek olacaktır. Sanatçılarımıza uluslararası kurumlarla etkileşim şansı sunacak olan bu sergi, İstanbul'un bir üst segment turizm destinasyonu olmasına da güçlü bir katkı sağlayacaktır. Bu çok önemli sergiyi Haliç'te ve Artİstanbul Feshane'de gerçekleştiriyor olmamız da ayrıca çok değerli. Artİstanbul Feshane ve genel olarak Haliç, bizim bu dönemde gerçekleştirdiğimiz kültür sanat yatırımlarının en önemli noktalarından birisidir. Bir dünya başkenti olan İstanbul'a çok yakışan bu sergiyi tüm İstanbulluların gelmesini, görmesini ve her yaştan insanımızın bu zevkin bir parçası olmasını elbette diliyorum. Aynı zamanda İstanbul'u ziyaret eden turistlerimizin de bu sergiyi gezmesiyle ilgili farklı turizm sektörleri ve gruplarıyla etkileşimle onları da bu sergide, bu müzede misafir etmenin keyfini yaşamayı diliyorum.
İ B B Miras, İ B B Kültür, emekçilerin özverisi ve belediyemiz iştiraklerinin katkısıyla dünyanın en saygın sanat aktörlerinden Tate ile gerçekleştirdiğimiz Dinamik Göz, Optik ve Kinetik Sanatın Ötesinde adlı sergiyle on dokuz Mayıs'a dek süreceğini ve yan etkinliklerle zenginleşecek güçlü bir sanat programını yaklaşık beş aya yakın burada insanlarımızla buluşturacağını da müjdelemek isterim. Sizlere ve tüm İstanbullulara bu özel sergide çok güzel ve değerli vakitler geçirmenizi elbette diliyorum. Bu vesileyle Tate kurumuna çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese, başta Tate Direktörü Doktor Maria Balshaw'u ve Tate Uluslararası İşbirliği Direktörü Neil McKennon'ı burada hepinizin huzurunda teşekkürlerimi de iletmeyi bir borç bildiğimi belirtmek isterim. Aynı zamanda çok kıymetli yol arkadaşlarıma, katkı sunan bütün iştiraklerimize ve kendisini artık bu yakın bölgede e, ilçe belediye başkanı olmasını arzu ettiğimiz değerli dostum, yol arkadaşım, e, elbette ki Sayın Doktor Mahir Polat'a ayrıca teşekkür ediyorum ve yolu açık olsun demeyi de ihmal etmek istemiyorum. E, zira Fatih değerli bir ilçemiz. Fatih ismi Fetih'ten geliyor. Dolayısıyla bu dönemin en önemli fethinin gönülleri fethetmek olduğunu, mutlaka gönülleri fetheden her insanın insanlığa da iyi hizmet edeceğine yürekten inanıyorum. Ben değerli arkadaşımın Fatih'te yaşayan her insanın gönüllerini fethetmesini diliyor ve buna inanıyorum. Bu duyguyla yolu açık olsun diyorum. Hepinizi bu sergiye geldiğiniz ve açılışında bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyor. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Optik ve kinetik sanat bin dokuz yüz ellili yıllarda Avrupa'da ortaya çıktığında bir kere dünyanın çeşitli kesimlerinden sanatçılar ürün vermeye başladılar sergiye. Optik görme açısıyla ilgili bir kavram. Kinetik de bazı hareketli e, e, sanat eserleriyle ilgili bir kavram. Esasen başladığında, e, sözümü şimdi e, sevgili küratörümüze vereceğim son cümleyi. E, başladığında e, sanatçının e, izleyiciyi içine davet ettiği hareketli eserlere yer veriyor. Siz de şimdi sergiyi gezerken e, dinamik ve hareketli e, etkileri göreceksiniz. Sevgili küratörümüze sözü bırakıyorum. Lütfen buyurun.
Floor is yours.
So welcome to The Dynamic Eye Beyond Op and Kinetic Art. Um, the first uh, to bring Japanese artists to Europe. So, for example, Yayoi Kusama um, was moving lights on the outside of the room as well.
Or another planet maybe. <laughs>
So it's the room itself, like the construction, the cube that we're inside, that is a sculpture, an, an environment, a, uh, a place for dreaming with um, Optical. Many of the rooms of the exhibition are dedicated to dialogue, groups of artists like Burkina Faso or she really believed that um, the visitor and the viewer was um, should be allowed to become part of the artistic process, and so these works were um, given to the viewers to deliberate.
Çok sağ olun.
Merhaba.
I wanted to stop by the work of uh, Victor Vasarely. He's an Hungarian artist uh, with a long career and really considered the uh, movement the key to life. Specific um, uh, movement that.
So and you can just get lost in it.
Yeah, please don't.
No, no, I'm not going to.
Yeah, so of course the fluorescent effect of the black light.
Daha uzaklaşıldı. Ama içine, evet, evet. Farklı boyutlarla içine alıyor seni. Aslında gölge, yani şey, optik alıyor, evet. Bayılırım kuzum, kim çekiyor bizi?
Annem.
Annemiz orada. Bu ne güzel teklif bana, teşekkür ederim. Oh. Ay kurban olurum sana, teşekkürler. Sağ ol bir tanem. Çok sağ olun, hoş geldiniz. Tamam. Çok naziksin vallahi.